Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. E-ticaret konusunda çekmekte olduğumuz videoların birisinde daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu e-ticaret sitesi kuran kişilerin, vergi mükelleflerinin kayıt olma mecburiyeti bulunan ETBİS sistemiyle ilgili bilgilerimiz üzerine olacaktır. ETBİS, Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından çıkarılmış olan bir yönetmelik gereği kurulmuş olan internet sitesine e-ticaret sitelerinin üye olmasının zorunlu olduğu bir sistemler bütünüdür. Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi'ne üye olan şirketler bunun sonucunda daha güvenli bir şekilde ticaret yapılmasını temin etmenin yanı sıra e-ticaretle ilgili istatistiklerin tutulması, e-ticaretle ilgili bilgilendirmelere daha kısa zamanda ulaşmaları gibi avantajları da elde etmektedirler. Konuyu slaytlarımızda anlatacak olursak, ETBİS, Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi nedir? ETBİS, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından oluşturulan ve hizmet sağlayıcıları ile aracı hizmet sağlayıcılarının kayıt altına alınması ve e-ticaret verilerinin toplanarak işlenmesi ve istatistiksel verilere dönüştürülmesi amacını güden bir bilgi sistemidir. İnternetten alışveriş yapan tüketicileri korumak ve elektronik ortamda satış yapan kurumları kayıt altına almak amacıyla on bir Ağustos iki bin on yedi tarihinde resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe giren Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi ve bildirim yükümlülükleri hakkındaki tebliğ bir Aralık iki bin on yedi tarihinden itibaren uygulanmaya başladı. Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi, kısaca ETBİS olarak adlandırılan bu platform üzerine tüm e-ticaret firmalarının kayıt yaptırması bu ETBİS tebliği ile zorunlu hale gelmiştir. Anılan tebliğin tanımlar kısmında ETBİS, Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi, hizmet sağlayıcıları ve aracı hizmet sağlayıcıların kayıt altına alınması, elektronik ticaret verilerinin toplanması, bu verilerin işlenerek istatistiki bilgilerin üretilmesi amacıyla bakanlık tarafından oluşturulan ve bu tebliğ kapsamında kayıt ve bildirim yapılabilmesine imkan sağlayan bilgi sistemi olarak tanımlanmıştır. Tebliğde elektronik ticaret, fiziki olarak karşı karşıya gelmeksizin elektronik ortamda gerçekleştirilen çevrim içi, iktisadi ve ticari her türlü faaliyet diye tanımlanmaktadır.
ETBİS ağ üzerinde mal veya hizmet satışına yönelik sözleşme yapılmasını veya sipariş verilmesini sağlayan e-ticaret firmalarının bu platforma kayıt yaptırarak şirketlerini ETBİS platformunda göstermeleri gerekmektedir. E-ticaret, herhangi bir ürün ya da hizmet için çeşitli ödeme yöntemleriyle bir internet sitesi üzerinden ticaret yapmanızı veya sipariş vermenizi sağlayan bir alışveriş yöntemidir. ETBİS, Türkiye üzerindeki e-ticaret firmalarını kayıt altına alarak tüketicilerin internet üzerinden güvenli bir şekilde alışveriş yapmalarını sağlamayı amaçlıyor. Bunun yanı sıra e-ticaret sektörüne yönelik istatistiklerin toplanması ve internet üzerindeki sahtecilikler ile kayıt dışının önüne geçmek de ETBİS ile amaçlanıyor. Bu platform sayesinde vatandaşlar e-ticaret firmaları hakkında bilgi edinerek daha güvenli bir şekilde alışveriş yapmaya devam edebileceklerdir. İnternet üzerinden mal ve hizmet satışı yapan firmalar e ticaret nokta gov nokta tr adresi üzerinden kayıt işlemlerini tamamlayabilmektedirler. ETBİS, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından oluşturulan ve hizmet sağlayıcılar ile aracı hizmet sağlayıcılarının kayıt altına alınması ve e-ticaret verilerinin toplanarak işlenmesi ve istatistiksel verilere dönüştürülmesi amacını güden bir sistemdir. on bir Ağustos iki bin yedi yılında resmi gazete yayınlanarak yürürlüğe giren ETBİS ve bildirim yükümlülükleri hakkındaki tebliğ ile hizmet sağlayıcılar ile aracı hizmet sağlayıcılara yıl sonuna kadar bu sisteme kaydolma ve bildirimde bulunma zorunluluğu getirilmiştir. Bu tebliğ sadece internet üzerinden hizmet ve ürün satışına yönelik sözleşme yapılması ve sipariş verilmesini sağlayan aracı hizmet sağlayıcıları kapsar. Bu tebliğ tüm e-ticaret yapan şirketleri kapsamaktadır. Ancak telefonla satış, kısa mesaj ve elektronik posta gibi kişisel iletişim araçları ile yapılan elektronik ticareti kapsamamaktadır. ETBİS'e kayıt yaptırması zorunlu olanlar. Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi ve Bildirim Yükümlülükleri hakkındaki tebliğin beşinci maddesine göre ETBİS'e kayıt yaptırmak zorunda olanlar aşağıdaki gibidir. bir. E-ticaret ortamında faaliyet gösteren hizmet sağlayıcıları. iki. Aracı hizmet sağlayıcıları. üç. Yurt içinde yerleşik olup yurt dışında bir aracı hizmet sağlayıcısı üzerinden sipariş alıp sözleşme yapan sağlayıcılar. Tebliğe göre hizmet sağlayıcı, elektronik ticaret faaliyetinde bulunan gerçek ya da tüzel kişileri. Aracı hizmet sağlayıcı, başkalarına ait iktisadi ve ticari faaliyetlerin yapılmasına elektronik ticaret ortamını sağlayan gerçek veya tüzel kişileri, elektronik ticaret ortamı ise elektronik ticaret faaliyetinde bulunan internet sitesi, mobil site veya uygulama gibi platformları ifade etmektedir.
ETBİS'e kayıt olma zorunluluğu bulunmayanlar. bir. Sosyal medya siteleri üzerinden satış yapanların kayıt ve bildirim yükümlülüğü bulunmamaktadır. iki. Elektronik ticaret bilgi sistemi ve bildirim yükümlülükleri hakkında tebliğ hükümleri münhasıran elektronik posta, telefon araması, kısa mesaj veya elektronik ortamda doğrudan iletişime imkan veren benzeri bireysel iletişim araçlarıyla yapılan sözleşmeleri gerçekleştirilen hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcılara uygulanmamaktadır. Dolayısıyla sitenizde gerçekleşen satışlar yüz yüze, telefon görüşmesi veya posta vasıtasıyla yapılıyorsa ETBİS'e kayıt yükümlülüğünüz bulunmamaktadır. üç. Sosyal medya siteleri üzerinden satış yapanların kayıt ve bildirim yükümlülüğü bulunmamaktadır. dört. ETBİS'e ilişkin yapılan düzenleme, ağ üzerinde mal veya hizmet satışına yönelik sözleşme yapılmasını veya sipariş verilmesini sağlayan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcılarını kapsamaktadır. Dolayısıyla internet üzerinde sözleşme veya satış yapmıyorsanız ETBİS'e kayıt ve bildirim yükümlülüğünüz bulunmamaktadır. Ancak Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi ve bildirim yükümlülükleri hakkında tebliğin altıncı maddesinin üçüncü fıkrası uyarınca ödeme ve elektronik para kuruluşlarının aylık bildirim yükümlülüğü bulunmaktadır. ETBİS kaydı için gerekli belgeler. bir. Firmanın ya da kişinin K E P kayıtlı elektronik posta adresi gereklidir. K E P adresi olmayanlar P T T'den K E P adresi alabilmektedirler. iki. Ödeme işlemlerinin gerçekleştirildiği kurumlar tarafından verilen üye iş yeri numarası. üç. Çalışılan kargo ve lojistik şirketleri tarafından verilen üye iş yeri numarası. dört. Web sitesi altyapısı sağlayıcısı tarafından verilen üye iş yeri numarası. beş. Kullanıcı verilerinin saklandığı ülke ve şehir bilgisi. ETBİS'e üye olmayanlara uygulanacak cezalar. altmış beş altmış üç sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanunun on bir Taksim üçüncü maddesi aynen aşağıdaki gibidir. Kamu kurum ve kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve diğer gerçek ve tüzel kişiler, elektronik ticaretin gelişiminin izlenebilmesi ve değerlendirilebilmesi amacıyla bakanlık tarafından istenilen bilgileri bakanlıkça oluşturulan sisteme bildirirler. altmış beş altmış üç sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanunun on ikinci maddesinin birinci fıkrasının D bendi çerçevesinde ETBİS'e kayıt ve bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen gerçek kişiler ile özel hukuk tüzel kişiler hakkında beş bin Türk lirasından yirmi bin Türk lirasına kadar idari para cezası verileceği hükme bağlanmıştır.
ETBİS'e yapılacak bildirimler ve süreleri. ETBİS bildirimi gereken hususlar ve bildirim süreleri aşağıdaki gibidir. bir. Teblikata elverişli K E P adresi kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. iki. Elektronik ticaretin türü kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. üç. Elektronik ticaret dışındaki ticari faaliyetler kayıt tarihinden itibaren otuz gün içerisinde. dört. Elektronik ticaret ortamında sunulan mal ve hizmetlerin türü kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. beş. Elektronik ticaret ortamında sunulan ödeme yöntemleri kayıt tarihi itibarinden otuz gün içinde. altı. Elektronik ticaret ortamında ikinci el malların satışa sunulup sunulmadığı ve satışa sunulan ikinci el malların türü kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. yedi. beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu kapsamında faaliyet gösteren bankalar ile altı bin dört yüz doksan üç sayılı ödeme ve menkul kıymet mutabakat sistemleri, ödeme hizmetleri ve elektronik para kuruluşları hakkında kanun kapsamında faaliyet gösteren ödeme ve elektronik para kuruluşlarından alınan hizmetlere ilişkin bilgiler kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. sekiz. Varsa zikredilen kuruluşlar dışında ödeme hizmeti alınan kuruluşlardan alınan hizmetlere ilişkin bilgiler ile zikredilen kuruluşların aracı olmadığı ödeme yöntemleri kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. dokuz. Hizmet alınan elektronik ticaret altyapısı sağlayıcılarına ilişkin bilgiler kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. on. Kişisel verilerin ve müşteri bilgilerinin tutulduğu veri tabanlarının bulunduğu ülke ve adres bilgileri kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. on bir. Elektronik ticaret kapsamında sınır ötesi elektronik ticaret gerçekleştirilmesi halinde ülke ve ödeme yöntemi bazında bu ticaretin yıllık hacmi her yıl Mart ayı sonuna kadar. on iki. Bakanlıkça gerekli görülen diğer bilgiler kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. on üç. Hizmet sağlayıcılar, üretim yeri ve depo adresleri ile sınır ötesi elektronik ticaret faaliyetinde bulunduğu aracı hizmet sağlayıcılarının alan adları kayıt tarihinden itibaren otuz gün içinde. on dört. Ödeme ve elektronik para kuruluşları, bankalar, bankalar arası kart merkezi, anonim şirketi, kargo ve lojistik işletmeleri, elektronik ticaret altyapı sağlayıcıları ve aracı hizmet sağlayıcıları, internet üzerinden yapılan sözleşme ve verilen siparişlere ilişkin bakanlıkça detayları belirlenen ve anonim hale getirilmiş istatistik bilgileri aylık dönemler halinde ve ilgili aya ait bilgiler takip eden ayın son günü saat yirmi dörde kadar ETBİS'e bildirmek zorundadırlar. on beş. Sanal post bilgileri ETBİS'e bildirim sırasında bankaların kart merkezi anonim şirket üzerinden sistem aracılığıyla teyit edilecektir. on altı. Yukarıdaki hususlarda bir değişiklik meydana gelmesi halinde söz konusu değişiklikler değişiklik tarihinden itibaren otuz gün içinde yine ETBİS üzerinden bildirilmek zorundadır.
Son olarak bakanlıkça gerekli görülen diğer bilgiler bakanlık internet adresinden veya bakanlıkça oluşturulacak olan e ticaret nokta gov nokta tr internet adresinde ilan edilecek olup bu ilanların takip edilmesi ve getirilen yeni bildirim yükümlülüklerine uyulması gerekmektedir. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzda Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan tebliğ uyarınca ETBİS, Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi'ne ilişkin bilgiler vermeye çalıştık. E-ticaret siteleri ile e-ticaret sitelerine aracılık yapan siteler ETBİS Elektronik Bilgi Sistemi'ne kayıt olmak zorundadırlar. Keza Ticaret Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu bu tebliğ uyarınca istenilen bildirimleri de kanunda ve tebliğde belirtilen süreler dahilinde ETBİS'e bildirmek zorundadırlar. Aksi takdirde yirmi bin liraya kadar idari para cezasıyla karşı karşıya kalınacaktır. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu tür videolarımızın devamı anlamında bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.